Annelerin en büyük korkularından bir tanesi tamamlayıcı beslenme başladıktan sonra anne sütünün azalacağıdır. Oysa eğer tamamlayıcı beslenmeyi yeterli miktarda, fazla olmayacak şekilde başlarsak, uygun miktarlarda artırırsak anne sütü dramatik olarak birdenbire azalmaz. Ancak bu uygun tamamlayıcı beslenme ile aylar, yıllar içerisinde anne sütü elbette ki azalacaktır. Çünkü zaman içerisinde zaten anne sütü ihtiyacı da azalacaktır. Bu doğal azalma, bu doğal süreci sağlayabilmek için öğün miktarlarını ve öğün sayılarını çok dikkatli hesaplamak gereklidir. 6-8 aylık bir bebeğin 2 öğün kadar tamamlayıcı beslenme alması, 9-11 aylık bir bebeğin de 3 öğün kadar tamamlayıcı beslenme alması yeterlidir. Eğer bu sayıyı tutturabilirsek, eğer çok fazla miktarda bebeklere besin vermezsek bu öğünlerde bebek anne sütü almaya, yeterli miktarda anne sütü almaya devam edecektir.